Herkese merhaba arkadaşlar. 3 Nisan Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Adana programının ki birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlayacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3'te başlamış olacak ki ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle yine birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı gündüz koşacak ki akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul, gündüz ise arkadaşlar Adana koşacak. Adana'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlamış olacak. Şartlı 3 bir koşu var ki 4 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için arkadaşlar 13 tane safkan bir araya gelecek. Ben tabi burada özellikle 11 numaralı Nala Koşan'dan iyi bir koşu bekliyorum ki bir Mali temsilcisi olan Safkan bilindiği gibi el değiştirdi ki yeni ilgilerinde arkadaşlar çıktığı ilk iki yarışında çok etkin yarışlar yaptı. Bu Safkan'da kulak bağı vardı. O takviye çıkarttıktan sonra Safkan'ın da bir performans artışı oldu. Yani yeni ilgileriyle beraber hem bu değişikliğin ben etkisi olduğunu düşünüyorum. Safkan'ın son iki yarışı gerçekten etkileyici. Bugün içinde bu grupta tabii performansı son yarışlarında en azından etkisi olan safkanların bir araya geldiği bir grupta performansı artan bir safkanın biraz daha fark yaratması gerekir. Yani 11 numaralı Nala Koşan'ın Samet Erkuş idaresinde arkadaşlar ben bu grupta çok şanslı görüyorum ki kazanması benim için normal sonuç olacaktır ama yine de tabii önemli safkanlar var ki bunlardan biri yine 7 numaralı Özdemir Bey. Yine bu safkana şans verilebilir. Yine 2 numaralı Süper Baba Sonya startı oldukça başarılıydı ki üzerinde bulunan jokey Mehmet Akyavuz idaresinde kazanmıştı. Bugün her ne kadar ağır bir kiloyla start alıyor olsa da yine sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum. Yine ikililerden özellikle yine 13 numaralı Fantastic Solution arkadaşlar ki her ne kadar safkanın uzun bir arası olsa da iyi ellerde bakılan safkanın galopları da oldukça etkileyici gözüküyor. Yine bu safkandan da bir sürpriz gelebilir. Yani 11 numaralı Nala Koşan'ın ben ön planda gördüğüm bir koşu olsa da rakip hanesinde veya sürpriz arama noktasında arkadaşlar 7-1 ve 13 numaralı 7-2 ve 13 numaralı safkanlar arkadaşlar geniş kuponlar için değerlendirilebilir olarak görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Arapları 1300 metre mesafe çim yarışında izleyeceğimiz bu koşu için 12 tane safkan bir araya gelecek. Ben burada yine arkadaşlar özellikle 4 numaralı Bilgi Çağ'dan iyi bir koşu bekliyorum ki bir Kaysber temsilcisi olan bu safkan Halef Katı İdaresi'nde son çıktığı ikinciliği oldukça başarılıydı. O safkan o yarışını bugün için tekrarlaması durumunda ben bu gruba hakimiyet sağlayabileceğini düşünüyorum. Safkan'ın dediğim gibi son yarışı bence çok etkileyiciydi. Rakibhanesinde ise 5 numaralı Karasun yine Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan safkanı ihmal edilmemeli ve son olarak da arkadaşlar 6 numaralı Küçük Ağa. Bir Özgünan temsilcisi olan bu safkanın ben son dördüncülüğünü yakın ara bir dördüncülüktü zaten oldukça tatminkar gördüm. Ben bugün için bu grupta bu kaliteli safkanın oldukça etkileyici pedigrisiyle beraber Mert Gökalp Aslan idaresinde ben şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani günün ikinci ayağı için özellikle 4, 5 ve arkadaşlar 6 numaralı safkanlar ben de biraz daha ön planda olacak. Günün arkadaşlar 3. ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartı 4'te koşacak ki 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz ki ben bu ayak için arkadaşlar hem 7'li plase için hem de günün birinci altılısı için bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da gruptan çok daha farklı bir isim olduğunu düşündüğüm 2 numaralı CR arkadaşlar. Önemli bir Yonaguska temsilcisi olan safkan zaten bir beklenti vardı ki bunu da son yarışında gösterdi. Çok etkileyici bir yarış çıkardı. Bugün için Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan safkandan yine son yarışında yaptığı o gösterişli yarışını yapıp bu gruba kolay hakimiyet sağlamasını bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar hem gün birinci altının 3. ayağı için hem de 7'li plası için 2 numaralı safkanı kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. Günün 4. koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap 14 bir koşu var ki 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çim yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için 11 tane safkan bir araya geliyor. Burada tabi son startı, daha doğrusu ara sonrası verdiği son startı güzel bir altıncılık olan ki o altıncılık öyle uzak bir altıncılık değil arkadaşlar. Çok yakın araydı. Çok etkili bir yarış yapmıştı safkan. 1 numaralı Power Item'dan bahsediyorum. Mert Gökalp Aslan idaresindeki muhakkak değerlendirilmeli. Özellikle ekürü olan yani Uğur Kraloğlu ekürüsü de oldukça formda arkadaşlar. Kraloğlu ordusu çok önemli safkanlar yetiştiriyorlar ve iyi işler yapıyorlar bu aralar. Ben dediğim gibi bu safkandan özellikle iyi bir koşu bekliyorum. Hatta günün ilk ayağına arkadaşlar bu safkanın kazanarak da başlayabileceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde son startında startta oyalanmasına rağmen çok beğendiğim 4 numaralı Külük arkadaşlar Uğur Temir idaresinde ve son olarak yine 8 numaralı Tortop son startında startla beraber numarayı almış. Viraj üzerinde de çok inatçı bir karakterle çok etkileyici bir yarış yapmıştı. Ben o yarışının tesadüf olmadığını düşünüyorum Safkan'ın. Ben bugün de yine etkin bir koşu bekliyorum. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle 1 numaralı Power Item'dan etkin bir koşu. Hatta dediğim gibi kazanmasını çok şanslı görüyorum. Rakip hanesinde ise 4 ve 8 numaralı safkanların değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu izleyeceğiz ki dişilere has olacak bir koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek. Yine günün bence zor koşularından biri. Dengeli gözüken bir koşu arkadaşlar. Ben burada iki tane safkanı biraz ön planda söylesem de dediğim gibi bütçemiz dahilinde muhakkak tuttuğumuz atları yazalım. Yani burası biraz daha zaten birçok kez de bir araya gelen bir safkanlar ki yakın ara yarışlar sergiledi bu safkanlar. Ben özellikle 6 numara Şuşu'dan iyi bir koşu bekliyorum ki Mücahit Bayır idaresinde start alacak olan safkanın gruptan etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Son ikinciliği oldukça başarılıydı safkanın. Bugün için iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Yine rakibhanesinde de 7 numaralı Aybüke. Yine Safkan'ın ben ara sonrası iyi döndüğünü ve iyi yarışlar sergilediğini düşünüyorum. Mehmet Salih Çelik idaresinde start alacak olan Safkan'dan etkin güzel bir koşu gelmesini bekliyorum. Yani arkadaşlar günün ikinci ayağı için özellikle ben de 6 ve 7 numaralı Safkanlar çok öncelikli ama dediğim gibi zor bir koşu. Bu iki Safkan'ı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde yine tuttuğumuz Safkanları arkadaşlar günün bu ayağı için değerlendirmeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim yarışında bir araya gelecek. 12 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar 3 numaralı Kaçar Yunus yine etkili bir performansı var safkanın. Hep yakın ara tabela içinde kendini bir şekilde yer bulmaya çalışan safkan için bugün oldukça grup müsait gözüküyor ki çıktığı ilk çim pistinde de çok etkili bir performans sergileyen safkan için bugün için burada müsait bulduğu bu grubu değerlendirilmesi beklenir. Yani Kaçar Yunus'tan İsmail Katı idaresinde arkadaşlar ben çok iyi bir koşu bekliyorum ki kazanması yine normal sonuç olacaktır ama burada rakibhanesinde ilk defa start alacak olsa da 2 numaralı Çekiç Bey bir kurt eküsüne ait olan bu safkanı Samet Erkuş idaresinde bu vasat grupta değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi her ne kadar ilk start olsa da ve 12 numaralı Yılki arkadaşlar Uğur Temur idaresinde benim yine burada sürpriz arama noktasında değerlendireceğim safkan olacak günün bu ayağı için arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi 3 numaralı Kaçar Yunus ben iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise 3 ve arkadaşlar 12 numaralı safkanlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu izleyeceğiz. Gidişlere has olacak bu koşu. 4 yaşlı Arapları 1300 metre mesafe çim yarışında bir araya getirecek olan bu koşu 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada tabi son startında çok bahsettim ve ilk şanslı safkan konumunda değerlendirdim. 1 numaralı Bunya bir etkin bir yarış yaptı ve kazandı. Ben safkanın kaliteli olduğunu zaten her yarışında söylüyordum. Bunu da son yarışında biraz olsa ortaya koydu arkadaşlar safkan. Yine kazanabilir. Mahsun Turna idaresinde bence yine değerlendirilmeli. Rakibhanesinde bu safkana yine 14 numaralı arkadaşlar burada Gökçebayır gibi safkan var. Özgün Antemsi ki ara sonrası son gördüğü yarışta nefes açtığını düşünüyorum. Bugün için daha hedef koşacağı bu koşuyu kazanması normal sonuç olabilir. Kaliteli safkandan iyi bir koşu gelecektir. Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan safkan muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında arkadaşlar bu iki safkan bende biraz daha öncelikli. Yani 1 ve 14 numaralı safkanlardan iyi koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Hazinem'den yine Samet'le beraber iyi bir koşu gelecektir ve 5 numaralı Benzenci son startını ölçü almadığım safkandan bugün için etkili bir koşu bekliyorum. Ara sonrası yine bir safkan yarış gördü. Burada arkadaşlar hedef yapabilir bu safkandan yine etkin bir koşu gelecektir günün bu ayağı için. Yani arkadaşlar günün 4. ayağı için özellikle 1 ve 14 numaralı safkanlar öncelikli, 3 ve 5 numaralı safkanlar ise arkadaşlar geniş kuponlarda değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Arapları 1300 metre mesafe çim yarışında izleyeceğiz. 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım arkadaşlar ki bu da 8 numaralı Derya Deniz olacak. Mücahit Bayır idaresinde start alacak olan bu safkan son startında da çok bahsetmiştim ki ara sonrası yarış gören safkan çok etkin bir yarış yaplandı ki hatta yarış izleyenler hatırlayacaktır ki son yüzde son 150 metre kalatta safkan öyle bir geliş yaptı ki sanki oradan yarışı alacak gibi oldu ama değişik bir şekilde daha doğrusu sonlara doğru arkadaşlar biraz daha performansı düştü ve yarıştan 3. ayrıldı. Yani o günkü o son yüzdeki gelişiyle o yarışı kazanması gereken bir safkan olduğunu göstermişti ama ne yazık ki o gün için bir şekilde 3. oldu safkan. Ben o gün için ilgilerinin bunu dil bağı takviyesiyle çözmek istemişler ki safkan o gün için etkilendiğini düşünüyorum. Yani bugün için safkana dil bağı takviyesi yapılmış. Ben bunun olumlu yansıyacağını, Mücahit Bayır idaresinde start alacak olan safkanın günün 5. ayağına arkadaşlar bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Yani 8 numaralı safkanı kuponlarımızda rahatlıkla yalnız bırakabiliriz. Bu safkan zaten bu gruptan çok daha sınıf bir safkan ve dediğim gibi yeni aksesuar değişikliği yani dil bağı takviyesiyle beraber de performans katıp kolay kazanmasını bekliyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 16 bir koşu var ki 5 ve yukarı Arapları 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu 15 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Yine günün bence zor koşularından ya da dengeli gruplarından biri olarak gördüğüm ayaklardan biri arkadaşlar. 11 numaralı Poyraz'ım çok istikrarlı bir safkan. Mehmet Salih Çelik idaresinde etkin koşacaktır. Yine 12 numaralı Feyat Baba Mehmet Keskin idaresinde beğendiğim safkanlardan biri. Ben yine kuponumda muhakkak bulunduracağım bu safkanı. 4 numaralı Özgen Ağa, 3 numaralı Kış Masalı ara ara çıkıp çok enteresan yarışlar yapabilen farklı bir safkan. Yine 3 numaralı safkandan bahsediyorum. Bu safkanlar değerlendirilebilir arkadaşlar günün son ayağı için. Yani özellikle 11, 12 ve 4 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli olsa da ben bütçemiz dahilinde tuttuğunuz safkanlar varsa arkadaşlar değerlendirin diyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diler.